Bakman lazım oraya.
Sağımız çıkıyor.
Oğlum bu ne?
Evet ben onu sordum da.
Kanka o meki bilmiyorum. Nate attım da ona bir şey olmadı.
Space önümüz çok sıkıntı.
Çok kasıyor cana.
Aha bindi arabaya.
Oynadı bizi lan.
Bok yapın.
Gidiyor. Alan verdi.
Alanı iyi attım.
Gittiğine emin misin?
Kanka
Bunlar gitti mi? Bunlar gitti mi beyler? Kaldı mı?
bilmiyorum oğlum. Infoyu sizin vermeniz lazım.
Space arabayı arabayı alacağım baksana.
Bakıyorum.
Kanka buggy'min tekeri yok ama ben aşağıya doğru iniyorum.
Koşarak geliyorum.
Marka doğru iniyorum kadar.
Susun susun.
Sus. Tamam. Boş. Kalak mı biz burada?
Var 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 var.
Dolu mu?
Şurada.
Ananı sikim öldüm ben.
S S'i var. İki kişi.
Kado baksana bizimkilere.
Açtı ama.
Oradaydı.
Bombam yok ananı sikim ya. Altta iki kişi de beyler. Amına koyayım. Kanka ağaç arkası. İki kişi de ağaç arkası.
Buggy geldi beyler bana. Gelmedi, tepemde durdu.
Space bunlar çok sıkıntı.
Oğlum beyler solum smoke lan.
Dörtler bunlar dört. Uzak da bana sıkıyor. Çok iyisin.
Nereye vurdun?
Uzak. Çok iyisin oğlum.
Buggy geliyor lan bana.
Bunlar çıkıyor.
Arabaya biniyor.
Lan canı yok buggy'nin.
Oynadılar mı? Gidiyorlar mı?
Buggy burada kaldı beyler. Burada kaldılar. Canları yok lan.
Space gel buradan çıkalım. Space gel, Space gel.
Gitti gitti bunlar, gitti gitti. Kalmadılar, gittiler.
Git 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 git. Alttan geliyor. Bunlar kalabalık beyler.
Arkamız araç, arkamız araç.
Bize baksanıza. Bizim arkamıza bakın.
Gelin.
Beyler alana girin.
Bura alanı.
Memo direkt ağaca ağaca çarptır. Burada. Orası iyiydi lan. Solumuz iyiydi.
Sol dolu, sol dolu, sol dolu. Smoke var solda.
Yok yok. Bur lan çok girme.
Girme girme.
Şurada kal. Şurada kal.
Yana bizim önümüz full fight'ta lan.
Biraz daha geri getir arabayı.
Ananı sikeyim.
Lan.
Çok iyi lan Kado.
Bomba atman lazım oraya.
Yok hiçbir şeyim yok. Bana smoke atma ihtimalim var mı? Space.
Bak sol nak, sol nak.
Hiçbir şeyim yok kanka. Smoke varsa bana at.
Orada. Kado smoke var mı fazladan? Kado. Kado smoke var mı? Tamam tamam. Kado araba hiç.
Kanka uzak beni vurdu lan. Ben ağaç arkasında. Buraya safe'im de. Ama ka- kamyon arkasındayım.
Ben sana gelemem.
Kamyon arkasındayım ben. Beyler aşağıya bakın ama.
Aşağısı vuruyor beni.
Kado sis direkt sisle, sen git beni sat. Sen git direkt kanka, siktir et beni. Ben koşarak gelirim bir türlü. Şu sık ona, darla oğlum, hep sıkıyor, hep sıkıyor, darla onu.
Evi göremiyorum kanka.
Kanka ev beni vurur.
Ananı kim sol atıyor bana.
Şuraya girsenize bir.
Beyler çıkıyor. Alan geliyor.
Kanka anasını sikeyim, her yer sıkıyor ki böyle ya. Çok iyisin lan, solunuz kaldı.
Okey.
Sol iki kaldı beyler.
Alan.
İki nak.
Sol iki alan dışı bak. Sol iki koşacak size.
Uf.
Sen daha vurdum.
Anasını sikeyim ya.
Çok iyisiniz. Kit dönüyorum.
Çekemedim ki de.
Arkadaşı geçti. Bomba var mı?
Taşa geçti. Vurdun mu? Vurdun mu? Vurdun mu?
Çok iyisiniz oğlum.
Neyi attım ona?
Aş.
Emin misin?
Dikkat edin. Oğlum bittiyse orası alan ha.
Aşağısı o zaman iki kişi kaldı.
üçe ikisiniz beyler. Ona göre oynayın.
Kanka ora bitmemiş olabilir ya.
Aşağıya dikkat edin. Kat, beyler şeye bakın. Memo'ya bakın. Memo'ya bakın beyler.
Bana baksanıza bir.
Alıyor.
Kanka bitmiş galiba orası.
Tane, Memo sağa dikkat. Memo sağa dikkat. Bagi kalmış.
Kanka mermi yok. beş elli altı ver Kado. sıfır. Ve beş elli Tam beş elli altı ver, çok iyisin oğlum.
Çok iyisin oğlum. Bir kaldı. Beyler bir kaldı.
Sus, sus bir.
Tam sağda.
Be, sus bir, sus bir. Sus bir.
Tamam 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 tamam.
Sağında bak.
Ananı sikeyim.
Tam vuracağım onu ben.
Buradan onu Memo.
Vuracağım onu.
Team. Nice lan.
Es.
Çok iyi. Amına koyayım kanka, yarrak gibi yerde kaldım var ya.
<clears throat> Oğlum bende de var Team Speak.
Selamlar.
Çok güzel oynadı.